Yani Türkiye ne skandallar gördü. Bunu da yakında bir konuşa konuşa kanıksarız. Diploma skandalı demek işi çok küçümseten bir şey. Çünkü geçmişte de böyle sahte diplomalar basılıyordu. Sahte ehliyetler, kimlikler, bunlar bildiğimiz bir şey. Ama buradaki hadise, size sahte bir diploma veriyorlar ve bunu devletin sisteminde görülüyor. Bu çok başka bir şey. Geçmişte sahte kimlik, sahte diplomalar vardı ama bir kontrol mekanizmasında bunun gerçek bir belge olmadığı ortaya çıkardı. Bunda öyle bir şey yok. Bunda birisi izini sürse, siz bir yere bir diploma sunsanız ve bu kişi sizi araştırsa devletin kayıtlarında sizin e, o üniversitenin mezunu olduğunu görüyor. Bu çok büyük bir skandal. Bakın eş zamanlı hangi bilgiler ortaya çıktı? üç bine yakın kişi sahte e-imzalar ve tapu belgeleriyle vatandaşlık verilmiş. Türkiye'den konut almış gibi gösterilmiş ve vatandaşlık verilmiş. Bu bunun bir kısmı. Şimdi B T K'dan bahsettiniz. Bütün bu işlerin en sorumlusu olan kurumun başkanının ve işte oradaki bürokratların elektronik imzası kopyalanmış. Bunun daha ötesi olabilir mi? Hadisenin diploma ehliyet kısmı evet magazin ama ben çok daha büyük bir mesele olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu hadiselerle alakalı Cumhurbaşkanı'na her gün briefing veren bürokratlar diyorlar ki işte Türkiye'de gündem işte sahte diploma ehliyet tartışılıyor. Bu briefingi verdikleri adamın diploması şaibeli. Düşünebiliyor musun? Ne diyecek yani? <laughs> Nasıl bir yorum yapabilir?